Selamünaleyküm. Dedik başımıza geldi, gençler geçti. Neyse. Bugün arkadaşlar sizinle beraber ne yapıyoruz? Bunu oynuyoruz yine. Bugün bunun survival'ını oynuyoruz. Bakın. Survival. Gir. İlk defa oynayacağım. Bakalım nasıl. Şunu alalım. Ha. Hmm, girelim. Aa, duymadın mı sen? Aa. Hmm. Ha, bir saniye şu oyunun sesini bir kapatabiliyor muyuz ya? Heh. Heh, oyunun sesini bir kapatalım. Çok ses ya. Video güzelinden on like gelirse bunu da sesini kapatalım. Hop, geç reklamı. Heh. Burada ne yapacağız acaba? Skor diyor. yüz otuz diyor, bir şey diyor. Aha, bunları mı öldüreceğiz? Bunu geçen gün kardeşimle oynamıştım. Şimdi de tek oynuyorum. Aa. Aa. Aha, aha geliyor geliyor geliyor. Geber. Aa. Bizim ölmememiz lazım herhalde. Değil mi? Ne oluyor lan? Oha oha. Dur dur dur. Oyun kafayı yedi bir saniye. Heh. Fırlattı beni bir. Aa, vurdum lan birisine.
Ya bana ne sanmadım. Yine salak salak işler yapıyorsun herhalde dedim. Bir çıkayım bakayım dedim işte.
Ah. Kötüymüş, ben beğenmedim bu modu.
Ne zaman gelirsin?
Survival mod kötü.
İyiyim işte.
Geber. Aa.
Ya neyi kazandın? Neyi kazandın? Ortada bir iddia yok. Sen neyi kazandın?
Şu an skorumuz cidden otuz iki mi? Yuh yuh yuh, dur dur dur. Ama yüz otuz yapmamız lazım ve benim canım şu an çok az. Lan lan dur dur dur. Uçuyor bu bildiğin lan. Lan dursana, vurma be. Arkadaşlar bu kötüymüş ya.
Ha, bu ne biçim bir mod? Bir tek adam öldürüyoruz, bu ne? Survival ben. Ne bileyim abi ya. Üf. Kötüymüş arkadaşlar. Bir kere daha oynayacağım ama. Yenildim ama bir kere daha oynayacağım.
Ulan bir saattir bununla dolaşıyorum, birisi görecek diye ödüm patlıyor. Ulan bir de var ya
Onun sesini, şunun bir sesini kıs.
Görsün oğlum, ne olacak?
Reklamı atla. Heh.
Allah ya. Allah. Madem mahalleye görsün gele gele uçurtmakla gelsin, tamam mı?
<coughs> Like at, abone ol ve geç.
Gerek kalmadı.
Bu kadar.
Nasıl gerek kalmadı? Mevzu kapandı mı? Ha, kapandı.
Atla. Aa!
Anlatsana oğlum. Anlatmayacağım belki özel. Hala başka sevmiyor mu?
Benim aldığım bıçak iyi arkadaşlar. Ben bu bıçağı çok seviyorum. Bu bıçağı ben bırakmam. Ağzını tüküreyim. Ne yapıyorsun elinde kırbaç gibi? O ne? Hop. Uç. Oba. Hop. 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 Evet. Evet. Nice. Hop. Şunu da ye. Şunu da ye. Yemedi, dur. Dur, yemedi, rezil olacağız.
Keyfin yerinde Bilal.
Vur şuna da.
İşlerin tıkırındaymış.
Şuna da. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ha? Al, kırmızılı geldi lan.
Çok şükür. İşimiz de gücümüz de yerinde.
Ha.
Hayrola? Çok sık gelmeye başladı. Merak etmeyin.
Geber.
Sevdiğimiz bir arkadaş. Zararsızdır. Seninle ufak bir işi var.
Hop. Ah.
Bırak bakalım nasıl?
Dur dur dur. Bayağı açtık. Hadi bakalım. En fazla skoru yapacağız. Az önce ben kaç skor yaptım ki?
Hayrola?
Dur bakacağım şimdi.
Takım elbise mi diktirdin kafana?
A. A. A.
Gideceğin yerde takım elbiseye ihtiyacın olmayacak.
Gebereceğim. Az önce kırklarda yaptım ama. Şimdi fazla yapabilir miyiz? Üf. altmış.
Kendine de yaptır bir tane.
Hop. Hop.
Benden önce
Aa, canım çok az. Aa.
Tabutuna malum olur derler.
Aa.
Benim tipe böyle.
<laughs> Bir canla dolaşıyoruz burada lan.
Ama senin tabutunu taşıyan birileri bulunur mu?
<laughs> seksen bir. Tamam abi, az öncekisinden fazla.
Orasını bilemem.
Ne yapıyoruz oğlum bir canla biz?
Sonra.
Hapşurmalık canım var ya. Birisi bir hapşursa ölüyorum ha.
Hop. <laughs> doksan sekiz. yüz iki. Ay geberdik. Tam yüz altı. En fazla rekoru kırdık. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.